Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayık ama ve lakin rengarenk kutularımız var ve biz sadece bu kutulardan kendi rengimizdeki eşyalarımızı kullanabiliriz. Ve buna ek olarak bir tane boss'umuz var arkadaşlar. Böyle düşmüş tehlikeli bir melek mi neyse artık bir şey. Ben de tam bilmeyeyim, onu yorumda şey yaparız. <laughs> O şekilde ve bugün yanımızda kimler mi var? Allah'ın mavi kafalı dehşet olan.
Dünyanın en güçlü adaşı var.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Altın mı altın? Allah. Adam kayboldu. He burada. <laughs>
Ben buna bir Pikachu demiştim de Pikachu değilmiş ya.
Pikachu değil.
Üzüldüm.
Sarı kafalı. Bunun ismi neydi kanka bu şeyin?
Yusuf. Hay Yunus.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Ha, inek değil miydi?
Karakterin saygısız.
Öyle bir şeydi. Bakayım.
Tamam yine ama ne deniydi buna?
Ha? Mublu mublu.
Mubli.
Mubulumu çok sevdiğin için yaptı değil mi Yunus? <laughs>
Tabii canım. Hastasıyım, anlatamam.
<laughs>
Haberiniz olsun ya, gelmedi oyuna ama yakında inşallah görülür. Yunus bunun için savaşı, oyuna gelmesi için. Şimdi arkadaşlar ucundan başlayık. Herkes bilir zaten mevzuyu.
Kanka bak bu Yunus kışkırtma çekiyor bana.
Yunus adama niye kışkırtma çekin Johnny?
Çalayım da itemini gör al.
Sarı kafalı.
Ya o da sana açıyor. Lan o benim.
Al bak. Çaldım.
O benim.
Lan oğlum öyle çalamazsın, yasak yasak bırak.
Pardon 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 bilmiyordum.
Yasak terbiyesiz, git kılıcı da koy yere.
Tamam.
Gerçi seninki direkt burada gerçi de. Neyse sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. <laughs>
<chuckles> Johnny hadi
Aa.
Tamam şimdi.
hadi Johnny başlayalım, ben sizi dövmek istiyorum.
Tamam başlayık. Tamam 3, 2, 1, herkes kendi rengini açıyor, çözdük zaten. Tamam bunlar yesin bir şeyler.
Aa Zeus.
Şimdi kapışıyoruz mu direkt? Vurabiliyor mu?
Johnny yok direkt vurma dur.
Ha, pardon.
Tamam vurabilirik ama vurma. Bekle ne olur.
Niye? <chuckles> Bir sebep söyle.
Yapma ne olursun.
<chuckles> Bana şimdi sana vurmama için bir sebep söyle.
<laughs> Yunus'a vurabilirsin.
Bırak o yerimi doldur.
Yunus'a.
Çok
<laughs>
Ama
mantıklı geldi. <laughs> Neyse tamam tamam affettim affettim hadi.
Johnny ben çimento buldum.
Ha,
Bu arada bloklar da çıkıyor. Haberiniz olsun, her şey çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada gene yeşil var. Zınk gene çimento çıktı. Yunus.
lan bende hiçbir şey yok.
Yunus.
oğlum ben aşağı...
Kanka takım olalım. Bu Allah mavi kafalısını tek indirelim.
Ne?
Olur. Ne oldu?
Ne?
Oy! Yunus da.
Neyim lan
Oğlum Yunus
Ya Johnny takım olsanız da
ben?
Yunus'ta bir şeyler var.
gücünüz yetmez ama hadi bakalım.
Ya sen adam mısın?
<chuckles>
Sana ben bir de şamar atsam yamulup gideceğiz. Sen ne anlatayım?
Oğlum mavi koymamışsın hiçbir yere.
Var.
Aa!
Wow!
Lan Zeus oldum.
Johnny! Yunus elime bak.
O ne ne?
Johnny bu ne bileyim mi? 19. yok lan 14. yüzyıldan kalma bir şeyler işte. Orta çağ bir şeyler. Yunus deneyeyim he, hazır mı? Sen de mi deneyeyim yoksa yolda mı deneyeyim? Onu bir...
Abi mavi denekler üzerinde de deneyelim
Bunlar burada boş yaparken.
Mavi gelsene,
ya.
Bunlar burada boş yaparken.
gel Yunus. Burada bir şey yok mu?
Şuradan. Heh.
Ya, bu ne anlatayım? Bu şimdi yamulacak. Yunus senin kılıcın yok mu? Sana da bir tane kılıç olması lazım.
Johnny.
Ben de oğlum etrafı geziyorum, bulamadım işte.
Şş, alo bak
Oo!
Boostlayayım seni.
bana bakın bana. Şş, alo bak bu taraftayım.
Eyvallah.
Hadi hadi gelsenize.
Johnny onu dokunma.
Hadi.
O lazım bize. O lazım. O olmadan bazı şeyler yapamayız. Sen niye her şeyi çalma girişiminde bulunuyorsun?
<chuckles> Kanka nasıl? Ha lazım mı bize? Totem vardı ama.
Koy onu koy, lazım. Onlara
Oha adam
Hay Allah.
dokunmayın.
zirveye çıkmış.
Biz hep buradaydık Yunus. Lan.
Oha!
<laughs>
Ne?
Kanka bu gene fışkırtma falan çekiyor bana ya.
Hayır vallahi. Herkesin kılıcında Q'da bir özellik var.
Çok çok korktum.
Q'da bir özellik var herkesin. Ne oluyor lan?
Aa Allah!
Allah! <laughs> Koptum.
Q'da mı?
Evet.
Sandığım gitti.
Kanka benim Q tuşu farklı ama.
Johnny Q işte başka bir şeydir o.
Ha, atma tuşu tamam.
Adaş.
Heh.
Gasiye oğlum.
Bir baksana Adaş.
Oğlum oyunum gaz. Sendeki özellik yok. Aa ne oldu? Yamul bakayım.
Ah ah beni de aldı.
Oo beyler.
Ne oluyor?
<laughs> Buraya bir de.
Yürü git.
Oy! Kılıçını çıkardı Johnny.
Kanka.
Aa geliyor. Aa!
Ne oluyor, iyi misiniz? Yunus. Şimdi dur. Direkt şunu giydim. Yunus. Takımız değil mi Yunus? Ama
Canım benim tabii ki de.
Ya neden?
canım benim şöyle bir sıkıntımız var ama Yunus.
Yani illa illa beni bir trolleyeceksin değil mi? İlla.
Bizde takım olmaz.
Atarım kılıcımı. Aa yeter.
Oo! Oo! Yunus!
Ne oluyor?
Kanka siz beni korkutuyorsunuz ya. Ben sizle oyun oynamam bir daha.
<laughs> Yunus'a bak, Yunus'a bak.
<laughs>
Yunus gitti.
Oğlum oyuncak gibi oynuyor benimle.
Yunus can çekişi. Yunus iyi misin?
Abi yerin altına sıkıştım. Nasıl olmamı bekliyor?
Şöyle bir şey yapsam çıkar mısın? Çıkarttım lan. Yunus'u hem döveyim hem seveyim. Aa tekrar düştü. <laughs> Yunus.
Ulan Burak
Adaş.
Kanka, Yunus ne yapıyor orada?
Adaş Yunus'a bak. Az dur yapma gözünü seveyim. Bak Yunus'a baksana.
Tamam yapmıyorum.
Yunus'a baksana şöyle Allah aşkına. <laughs> Bak.
Sıkıştım çıkamıyorum.
Yunus sen bu videolara alışık değilsindir Johnny.
Çık Adaş çık oradan. Adaş çık. Yunus'a biraz fışkırtma çekelim.
Aga kimse videoda beni sıkıştırmadı böyle.
<laughs> Tiplere bak.
Burak.
Johnny vallahi pardon.
Salın beni.
Eyvah.
Çıkaramayayım mı sizi ya? Allah Yunus delirdi.
Arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım.
Tutmayın beni.
<chuckles> Kanka bir saniye benim kılıç gitti.
Tutmayın beni.
Beyler. Büyük bir problem var.
Johnny. <laughs> Bütün raconu gitti Yunus. Tipimi görseydin.
Allah çarpsın bütün racon gitti harbiden.
Küre çekti. <laughs>
Gel gel. Şov yapıyordun az önce.
<chuckles> Kanka özür dilerim.
Döv Yunus döv. Hak etti o.
Takım alalım mı? Ne olur ne olur.
Aa.
Ulan ömürlük kaçmaz mıyım ben?
Nereye kaçın Johnny?
Ya oğlum bu da beni harbi futbol topu gibi oynatıyor etrafta ya.
<laughs> Yunus'a baksana Yunus'a. Yunus'un tipe bak.
Aa balık çıktı lan.
Oğlum balıkları da uçurayım. Bir daha deneyelim. Vallahi balıklar da uçuyor.
Ya bırak oğlum yeter artık. Yeter bırak.
Oha. Fantastik. Johnny bir dakika az bana yardım edin.
Al, almadım.
Set olmamız lazım beyler. Yeşil kutu görürseniz bana söyleyin.
Kanka benim kılıcım yok.
Aa blok altın buldum.
Bir de bu var mıydı ya? Oo tamam. Emerald tamam.
Ya kılıç gitti Yunus.
Johnny kürekle dalarsın. Sıkıntı.
Kılıçlı savaş.
<laughs> Sen çok köye bastın değil mi?
Harbi küleye kaldık ya.
Sen çok bastın değil mi ki?
Evet.
O yüzden oldu Johnny. Buz eriyi anladın mı?
En son patladı gitti elimde ya. Ya sen
O benim.
Buz eriyi Johnny.
gene kışkırtma mı çekiyorsun, ne yapıyorsun?
Yok vallahi Kur'an çarptı bu sefer bir şey. Bak Kur'an diyeyim ya. Daha ötesi yok yani Johnny.
Ya inşallah. <chuckles>
<laughs> Vallahi yemin edeyim lan tamam. <laughs> Adım kanka adım çıktı 9'a Kur'an çarptı.
Adam o kadar alışmış ki.
İnmeyi 8'e böyle bir şey yok.
Sanki durup dururken çıktı 9 adın.
Şimdi bir dakika dur bakayım şuralara falan gidelim arkadaşlar. Şimdi
Şimdi size bir sürprizim var öncelikle bir saniye.
ne sürprizi Johnny? Öyle bir şey yok.
Bana bak. Bana bak bana. Şaka yaptım Johnny.
Hayır!
Ya
Kaybolmamıştı.
Johnny yapma!
gene o kılıcı buldu.
<chuckles> Gel buraya.
Adaş! Adaş bulmuş.
Kaybetmedim.
Lan benim.
Olan Oğlum benim kılıcı Yunus yok etti gene ya. Ha ben Yunus'la oynamak istemiyorum.
Yunus benim kılıcı da yok etti. Johnny vallahi Yunus benim kılıcı da yok etti.
<chuckles>
<laughs>
Yunus seni var ya şamarlarım ha. <chuckles>
Yunus yok, sen böyle olunca seni bir dayak...
Sen böyle olmayacaksın da vuramıyorum ki.
Kürekle bak.
Abi ama bir şey diyeceğim.
Kürekle vur.
Adaşın elmas, senin zümrüt, ben niye altınım?
Johnny işte çünkü rengin sarı.
Sizinki daha, ama daha havalı sizinki.
Ben renge ben bir şey yapamam. Rengi yapacak bir şey.
Bana ne?
<laughs>
Sizinki daha havalı.
Nasıl havalı oğlum? Kılıç gene gitti benim.
Nasıl oğlum? Hava olarak.
<chuckles>
Bir dakika, evet bizim kılıçlar gitti Johnny. Ona bir çözmemiz lazım. Bir saniye arkadaşlar, hemen kılıçları çözüp gelek. Tamam şimdi arkadaşlar biz kılıçları falan geri aldık. Böyle dövüşemeyiz, savaşamayız. <laughs> Bu arada.
Kanka bak nerede oyun koptu biliyor musun?
Nerede?
Şuradaki totemi bana vermediniz ya, orada ben bir uzaklaştım size.
<laughs> Hiç alakası yok bu arada. Gram alakası yok.
Ulan yakalayamadım da. Neyse bir saniye.
Johnny.
Hayır ya ama
Beyler şimdi dur dur, güçlerimizi birleştirmemiz lazım. Az yavaş hareket et. Yavaş. Bey bekle.
ya
Kanka birleştiriyorum güçlerimizi bak. Dumanı ben oldum.
Oğlum sen.
<chuckles>
Allah!
O ne Johnny?
Biri beni bir arşa kaldırdı Johnny.
Oy!
Az bir dakika. Ne oldu? Yapma Johnny dur. Vallahi arşa kalktım ben.
ne oluyor oğlum?
Oğlum dur.
Adaşın shift'li oluyor. Adaş tamam. Yapma artık. Vallahi öleceğim. Bir kalbim var.
Yeter lan. Yeter.
<laughs> Tamam adaş shift'e basma. Allah belanı versin ya. Yeter ya.
İyi ki basma dedik.
Yeter versin ya.
İyi ki basma dedik.
Pes.
Kışkırtma bölüm 2 arkadaşlar. <chuckles>
<laughs> Tamam. Tamam dur. Şurada kapışalım bak. Allah aşkına yeter.
Oğlum.
Yemin edeyim yeter. Bekle.
Tamam tamam yapmıyorum, tamam tamam.
Bak. Güçlerimizi birleştirelim ya.
Bir hani düzgünce.
Al bunu yap onu. Al bunu yap.
Hayır. Oğlum bu ne?
İyiyse bunu yap, okey.
Oğlum bu bana niye geliyor? Bunu aha tamam bana gelmiyor.
Johnny bana gelin. Allah.
Johnny, Johnny vur şuna Johnny.
Oha.
Johnny yavaş yavaş.
Oğlum.
Kanka ben kaçar arkadaşlar. Hepinizi severdim.
Aranızdan biri bana geçirdi. Helal etsin artık.
Galiba benim Yunus'u.
Oh man.
Oğlum bu imkanı yok, bunu indiremeyiz. Ha!
Johnny bu çok zormuş. Beyler birkaç problem. <laughs>
Oğlum bu ne?
Johnny sen bunu çok aradın mı?
Kanka bu. Oy. Tamam beyler bir saniye bekle. Ben çözeceğim. Özel gücümü harekete geçirme zamanı arkadaşlar. Şurada bir tane yaratık var ya.
Ha!
Şşş.
Johnny bırak. Bana bırakın. Bana getir. Bana getir. Kurban olayım bana getir. Çık çık çık.
Aha burada.
Ya bu ne şimdi? Özel güç. Aktif ol. Dur az bana bırak.
Kanka bu bizi tokatlayacak gibi.
Oy.
Ya bu kimi tokatlayacak Johnny? Çık.
Oğlum beni tokatladı.
Wow! Şamara koydum.
Oha.
Özel gücü açtım beyler.
Sen neyle öldürdün onu ya?
Johnny benim şey çok tehlikeli bileyim mi? Bekle dur bundan. Bak oğlum seni vallahi yakalarım. Seni vallahi yakalarım. Gel buraya.
Ya tamam tamam barışalım barışalım.
Araya ben de kaynadım ama.
Hayır. Neyse evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani bugün de böyle fantastik bir video oldu. Herkes kendi rengindeki eşyaları kullandı görmüş olduğunuz gibi. Ya envantere almak yasak değil tabii ki, kullanmadığımız sürece problem yok. O şekilde daha fazla böyle fantastik video istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın.
Oy!
Ayrıca de başka ne diyecektim?
Kaç bin like? Kaç bin like?
Aynen Yunus bir like söyle Johnny.
Yunus'u daha çok görelim. 15.000 like. Ne değil?
15.000 olur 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 olur.
15.000! Tamam.
Ben söylerdim de işte bağıramıyorum.
Teşekkürler.
Chat. Chat, chat, chat nereden çıktı chat?
<laughs> Biraz geç çekik video arkadaşlar. O şekilde haberiniz olsun.
<laughs>
Bir like'ınızı alırız. Haydi yine Allah'a emanet. Bay bay. Görüşürüz. <laughs>